Bazen hayat üzerimize öyle gelir ki sanki dünyanın bütün zorlukları bizi hedeflemiş gibi hissederiz. Bir şeyler başarmaya çalıştığımızda önümüze bir de arka arkaya birçok engelin çıkmasıyla en sinir bozucu durumu yaşarız. Üstelik bu sadece yaşamın getirdiği maddi ya da manevi süreçlerdeki bir takım zorluklar değildir. Bir de sürekli olumsuz konuşan ve insanın moralini yerin dibine sokan bazı insanlar olur. Başarı gösteremeyeceğiniz işlerle uğraştığınızı ve daha gerçekçi işlere yönelmeniz gerektiğini söyleyen insanlar. Her ne kadar tüm bu engelleri ciddiye almamanız gerektiği konusunda olumlama yapan videolar izleseniz ya da motive edici sözler duysanız bile insanın özgüven açısından kendini yeniden yukarı çekmesi öyle kolay değildir. Bu bazen başarıya giden yolu iyi bir senaryo ile baştan sona etkileyici şekilde anlatan bir filmle gerçekleşir. Film bizim için bir ayna görevi görür ve hikayedeki karakterlerin tüm sürecine şahitlik ederek yeniden kendimize güveniriz. İşte o yüzden bu videoda sadece başarı değil, karşısına çıkan tüm engellere rağmen mücadeleyi bırakmayıp başarıya ulaşmış karakterlerin filmlerini ele alacağız. İlk filmimiz Erin Brockovich. Başrolünde Julia Roberts'ın yer aldığı film, Erin Brockovich isimli bir kadının ön yargılara karşı göstermiş olduğu mücadelesini konu alıyor. Karakterimiz çocuklarıyla bir başına hayatta kalmaya çalışan, faturalarını bile ödemekte zorluk çeken biridir. Boşanmıştır ve bir yandan iş ararken diğer yandan çocuklarıyla ilgilenen bakıcısına da para yetiştirmeye çalışmaktadır. Bir türlü iş bulamamasının yanı sıra üstüne üstlük bir de araba kazası yapıp daha da büyük bir borca girer. Hayatı büyük bir çıkmaza girmişken bu borçtan kurtulmak için mahkemede onu savunması adına bir avukat tutar. Yaşanan bazı olaylar neticesinde kendini bir anda avukatının bürosunda çalışmaya başlamış bulur. Öncelikle bürodaki herkes onu giyim tarzıyla ele alır ve küçümseyici bakışların hedefinde bırakır. Yani giyiniş tarzıyla zekasını bir tutup ona aptal damgası vururlar ve aralarına almazlar. Günümüzde pek çok insan bu tür zorluklarla mücadele etmek mecburiyetinde kalıyor. Sırf giyim konusunda seçmiş olduğu kıyafet tarzı çoğunluğun zihnine kazınan ve olması gerekenmiş gibi düşündükleri standart giysiler gibi olmayınca hemen karakteri konusunda bir sonuca ulaşırlar. Ancak bir insanın seçtiği kendi görsel tarzı sadece kişisel zevkinden ibarettir. Onun nasıl bir zekaya veya karaktere sahip olduğunu ancak yaptıklarıyla anlarız. Karakterimiz filmde işte bu ön yargıları kırmak ve başarmak için ise büyük bir mücadeleye girer. Dikkatini çeken bir davayı ele alır ve avukata bunu yürütmek istediğini söyler. Avukat ise onu başından savabilmek adına bunu kabul eder. Bu her ne kadar imkansız bir dava gibi görünse de Erin Brockovich bütün zorluklara rağmen dava seyrinin bir anda avukatlık bürosunun lehine dönmesine olanak verir. Bunu insanlarla olan iyi iletişimi ve zekasını kullanarak gerçekleştirir. Üstelik dava ile mücadele Ederken ayrıca parasal sorunlar ve çocuklarıyla ilgilenme gibi birçok zorluğun da üstesinden gelmeye çalışmaktadır. Vazgeçmeyip zorlukların üzerine yılmadan giden karakterimiz sonunda başarısının mükafatını hem maddi hem de manevi olarak alır. İkinci filmimiz Umudunu Kaybetme. Başrolünde Will Smith'in yer aldığı film, Christopher Gardner isimli bir adamın üst üste gelen birçok zorluğa rağmen pes etmemesini konu alıyor. Karakterimiz karısı ve oğluyla kendi halinde bir hayat yaşamaktadır. Kemik tarayıcı olarak da bilinen tıbbi bir cihazdan topluca satın alır ve bunların satışını yapmak suretiyle istediği o güzel hayata ulaşacağını düşünür. Ancak cihaz hiç talep görmez ve sonunda ciddi bir borcun altına girer. Ev kirası, faturalar, geçim derdi derken eve doğru dürüst para getiren tek kişi olan karısı daha fazla dayanamayıp onu terk eder. Oğluyla tek başına kalan karakterimiz bir yandan elindeki cihazları satmaya çalışırken diğer yandan başka işler arar. Tesadüf eseri prestijli bir borsa şirketinde stajyer olma imkanını bulur. Ancak bu konuda önemli sorunlar vardır. Stajyer eğitimi aylarca sürecektir, tam zamanlı gelmesi gerekmektedir, ücret almayacaktır ve sonunda yapılan sınav üzerinden sadece bir kişi işe alınacaktır. Karakterimiz teklifi kabul eder ancak maddi açıdan da dibe vurmuştur. Böylece sonunda kiradaki evinden atılır, bir süre ucuz bir pansiyonda kalırlar, parası bitince de evsizlerin kaldığı yurtlarda yaşamaya başlarlar. Hatta dibe vurduğu en son noktada oğluyla tren istasyonunun tuvaletinde bir gece geçirmek zorunda bile kalır. Fakat bütün bu zorlukların sonunda staj dönemi biter ve girdiği sınavı kazanarak işi almayı başaran tek kişi olur. Ve bu bir gerçek hikayedir. Hepimiz hayatımızın belirli bir döneminde bu tür zorluklarla mücadele etmek zorunda kalırız. Maddi ya da manevi birçok sorun sanki bilinç kazanmış gibi arka arkaya üstümüze gelir. Ancak önemli olan ne kadar düşersen düş, bence pes etmeden yoluna tüm kararlılıkla devam etmektir. Zaten hayatta başka bir seçeneğin de yoktur. Olmamalıdır. Üçüncü filmimiz Gizli Sayılar. Başrolünde Taraji Henson'ın yer aldığı film, farklı yeteneklere sahip 3 siyahi zeki kadının NASA bünyesinde kendilerini kanıtlayabilmek adına mücadelesini anlatıyor. Hikaye 1961 yılında geçiyor ve olaylar Rus-Amerikan uzay yarışının göbeğinde yaşanıyor. Karakterlerimizin her biri NASA'nın farklı departmanlarında göreve başlar. Ancak onların mücadelesi sadece kariyerleri ile ilgili değildir. O dönem ırkçılığın yüksek bir seviyeye ulaştığı Amerika'da beyaz ve siyah insanlar arasındaki ayrım günlük hayatın pek çok noktasına tesir etmiştir. Öyle ki Afro-Amerikalılar ayrı okullarda okumak zorunda kalmış, beyazların bulunduğu herhangi bir mekana girmeleri yasaklanmıştı. Hatta bu durum NASA içerisinde kahramanlarımıza yapılan bazı küçük düşürücü ayrımlar ile çok daha net görünüyordu. Öyle ki sırf siyah ten rengine sahipler diye ayrı tuvaletlere giriyorlar, kahve içmek için dahi ayrı kahve makinesi ve benzeri ürünleri kullanıyorlardı. Daha da kötüsü olmaz derken siyahi insanların kullandığı bölümleri nitelemek için colored yani renkli kelimesini taşıyan levhalar yerleştirmişlerdi.
Hatta bir sahnede ana karakterimiz siyahilerin kullandığı tuvalet farklı bir binada olduğundan yağmurda binadan binaya geçerken ıpıslak olmuş, dönüşte geç kaldığı için de azar işitmişti ve artık dayanamayıp bu haksızlığa karşı sesini yükseltmişti. Ama üç karakterimiz de tüm bu zorluklara karşı dik durup sadece başarılarına odaklanmış, sonunda isimlerini altın harflerle dünya tarihine kazımışlardı. Çünkü bu filmde aynı zamanda gerçek bir hikayeden esinlenilmiştir. O yüzden bu tür insanlar hiç vazgeçmeden hedeflerine yol alırken kötü seslere kulak asmamanın ne kadar önemli olduğunun kanıtıdır. Dördüncü filmimiz Külkedisi Adam. Başrolünde Russell Crowe'un yer aldığı ve orijinal adı Cinderella Man olan film, dünya ağır siklet boks şampiyonluğundan beş parasız şekilde dibi görmüş Jim Braddock'un zorlukların üstesinden gelip yeniden yükselişini konu alıyor. 1928 yılında boks dünyasının zirvesinde olan kahramanımız yaşadığı sakatlıkla beraber bir de 1929 büyük ekonomik krizinin gelmesiyle elindeki her şeyi kaybeder. Ailesiyle birlikte derme çatma bir bodrum katında yaşamak mecburiyetinde kalmıştır. Artık küçük maçlara çıkmakta ve ailesini zar zor geçindirecek kadar eline para geçmektedir. Elinde küçük birkaç kırık olduğu için son maçında gösterdiği performans beğenilmez ve sonunda lisansını da kaybeder. Artık boks müsabakalarına da çıkamadığı için maddi zorluklar yaşamını iyice güç hale getirir. Öyle ki artık faturalarını ödeyemez hale geldiğinden çocuklarını yakın akrabalarına bir süreliğine göndermek zorunda dahi kalır. İşte bu düştüğü çaresizlik içerisinde bir dönem onu hayranlıkla izleyen ve imza alan boks dünyasındaki bazı kişilerden faturalarını ödemek adına yardım ister ve şapkasını onların önüne getirerek parayı oraya atmalarına izin verir. Bu onun gözyaşları içinde en kötü ve savunmasız kaldığı anıdır. Büyük bir boksör ilk defa gardını bu kadar indirmiştir. Tam bu dönemde karşısına son bir maç oynama fırsatı çıkar ve onun için bu müsabaka artık sadece ailesine para götürmek adına bir araçtır. Öyle ki çaresizliğin yaşattığı acı ve utanç verici durumla beraber gelen farkındalık, hayatta nelerin daha önemli olduğuna ve ne için savaşması gerektiğine dair onu daha da olgunlaştırmıştır. Kendine gelen ve tekrar özgüven kazanan Braddock bu fırsatı değerlendirip göstermiş olduğu azimle yeniden en yukarı çıkmayı başarır. Ama bunu yaparken neler yaşadığını ve hayatta hangi sınavlardan geçtiğini unutmaz. Öyle ki bir sahnede karakterimiz final maçına çıkmadan önce basın toplantısındaki bir soruya bu defa ne için dövüştüğümü biliyorum der. Gazeteciler ne için diye yeniden bir soru yönelttiklerinde ise süt diye cevap verir. Bunu kimse anlamaz. Çünkü bir dönem kahramanımız parasını ödeyemediği için küçük çocuklarına süt alamamış, bu onu oldukça yaralamıştı.
İnsanın bazen ayağa kalkabilmesi ve yeniden mücadele edecek gücü bulabilmesi için bir takım değerlerin kıymetini daha iyi bilmeye ihtiyacı vardır. Unutmadan bu da gerçek bir hikayedir. Beşinci filmimiz Nadide Hayat. Başrolünde Demet Akbağ'ın yer aldığı film, eşini kaybeden Nadide isimli karakterimizin kendini yeniden keşfetme ve düştüğü boşlukta hayat amacını bulma sürecini anlatıyor. Eşinin ardından yalnız kalınca ne yapacağını bilemeyen Nadide birçok aktiviteye katılsa ve hobiler edinse bile istediği mutluluğu yakalayamaz. Üniversiteyi yarım bırakanlar için şans eseri af çıktığını öğrenir ve su ürünleri bölümünü tamamlamak adına kaydını yaptırmaya karar verir. Ancak bu süreçte onun moralini bozacak ve destek yerine köstek olacak, hayatını adayıp büyüttüğü, onların bir yere gelmesini sağladığı çocuklarının eleştirileriyle karşılaşır. Bu saatten sonra üniversiteyi bitirse ne olur, bitirmese ne olur mantığıyla alttan alta onunla dalga geçerler. Ancak kimse onun ne istediğini sormayı akıl etmez. Nadide tüm bu aşağı çeken küçümsemelere rağmen üniversiteye başlar ve hatta bir program çerçevesinde akademik amaçlı üniversite grubuyla denize açılır. Fakat burada daha fazla küçümseme ve moral bozucu sözler ile tavırlara maruz kalır. İnsanlar bir şeyler başarmak isterken her zaman çevrelerinde onu aşağı çekecek, olumsuz cümlelere maruz bırakacak birileriyle karşı karşıya kalır. Çünkü bu tür insanlar genelde kendilerinin daha iyi bildiğini, ne yapılması gerektiğini çözdüğünü düşünür. Onlara göre hayatta ilgilenilmesi gereken bazı standart durumlar vardır ve bu durumlar için insanlar gruplara ayrılmıştır. Hemen sigortalı bir iş bulmak, ev işi yapmak, evlenmek, çocuk yapmak, büyütmek, onları evlendirmek, torun bakmak ve hayatı bu şekilde tamamlamış olmak. Bunun dışına çıkanlar, hayallerini gerçekleştirmek isteyenler standartın içine hapsolmuş bu kişilere göre boş işlerle uğraşanlar olarak ifade edilir. Karakterimiz Nadide ise tüm bu zorluklara ve bu tür insanlara karşı hayallerini geç de olsa gerçekleştirmek adına mücadelesiyle herkese örnek oluyor. Saymış olduğum bu filmler sadece başarı gösteren karakterlerin filmleri değil. Aynı zamanda hayatın içinde birçok engele takılan, haksızlığa uğrayan ve ne istediği düşünülmeyen insanların başarı hikayesidir. Ve bence baştan sona izlenmesi, örnek alınması, ilham kaynağı olarak benimsenmesi gereken filmler olduğunu düşünüyorum. Çünkü her insan hayatının bir döneminde mutlaka maddi ya da manevi yönden dibi görebilir ve tekrar yukarı çıkabilmek için ise bir destek arar. İşte o destek bazen bu tür filmlerin hissettirdiği ilhamdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.